Evet. Fanı tanıtmakla başlayalım. Fan nedir? Bakın üzerinde bir bobini var. Bu konvansiyonel dediğimiz eski tip cihazlardan. Üzerinde bir fan var. Ne işe yarıyor dersek, içerisinde yanan atık gazı dışarıya atmaya yarıyor. Peki temiz hava nereden geliyor? Bakın fanın attığı yolu görüyorsunuz. Hemen etrafında bir boşluk kısım var. Hermetik bacalarda iki tane iç içe geçmiş borudur. İç tarafından atar, dış tarafından da otomatikman taze hava girer. Neden girer? Çünkü burada cebri bir şekilde içerideki havayı dışarı attığımız için burada negatif basınç oluşur ve otomatikman atmosfer basıncı içerideki negatif basıncı yendiği için içeriye taze hava akışı gerçekleşir. Peki yoğuşmalı cihazlarda fan nasıl çalışıyor? Konvansiyonel cihazlardan biraz farklı. Burada atık gazı dışarıya atmıyor. Tam tersine yanmamış taze gazı ortamdan hava çekerek, karıştırarak yanma odasına gönderiyor. Burada ne yapıyor? Gaz ve havayı karıştırıp yanma odasına gönderiyor ama aynı zamanda yine zorlanmış bir hava akışı olduğu için baca yoluyla dışarıya atılıyor. Aynı konvansiyonellerde olduğu gibi içeride yine negatif basınç oluştuğundan, yani burada ortamdan hava emdiğinden dolayı burada hava kalmadığından tekrar dışarıdan taze hava otomatikman kombinin içerisine girmiş oluyor. Yoğuşmalı cihazlarda ilaveten ortamdan hava kullandığı için cihazın içerisindeki havayı emiyor ama yetersiz kaldığında ortamdan da hava kullandığı için kapalı mekanlarda, mutfaklarda, banyolarda, oda içinde de olmaması gerekir. Hava alan balkon gibi yerlerde bulunması gerekir.